Açın, açın kapıyı, imdat! Ah, başıma bu da mı gelecekti? Ah!
Ne oluyor burada hanım?
Daha ne olsun, evladımı, gönülümü kaçırdılar! Kızımın namusunu istiyorum, açın kapıyı! Açın! Açın kapıyı! Açın kapıyı diyorum size!
Gelin buyurun memur beyler.
Ah. Demek burada sabahladın ha, ahlaksız!
Affet beni anneciğim.
Hmm. Affet ha, affet! Bu ırz düşmanı namusumu temizlemezse dünyayı gözüm görmez!
Bu mu kaçırdı kızınızı?
Evet, bu kaçırdı.
Ne diyorsunuz ya? Ne kaçırmasından bahsediyorsunuz?
Ne söylüyorsun Ali, bir de inkar mı ediyorsun?
Siz hepiniz delirdiniz herhalde! Kafamı kızdırmadan defolun gidin buradan!
Şahidin var mı hanım?
Ben şahidim. Ali dün gece çok sarhoştu. Gönül'ü eve getirdi. Bu odada sabahladılar.
Hmm, temizle! Temizle kızımın namusunu, koynuna alırken iyiydi değil mi?
Sus hanım, buyurun karakola. Bu işi orada hallederiz.
Ne olmuş ya? Bu kalabalık ne kuzum, he?
Bizim Ali var ya, işte o gönülü kapatmış eve ihmal etmiş.
Ee? Ee, İhmal mi etmiş? Bak şu işe!
Ahir zaman dostum, ahir zaman.
Ah, ah,
Yani bu mahallede yapılır.
Üzülecek hiçbir şey yok. Bunlar bir şeyler söylüyorlar ama hepsi palavra. Yok hakikatle ilgisi, sonra anlatırım sana.
Hadi gidelim kardeşim.
Kızın muayene raporu. Annesinin iddiası doğruymuş. Hala itiraf etmeye niyetin yok mu?
Ne diyorsunuz siz ya? Hiçbir şeyden haberim yok benim. Hepiniz bir oldunuz, beni delirtmeye mi çalışıyorsunuz?
Raporda kızın dün gece ifade edildiği sabit olmuştur deniliyor. İfadeni tekrarlasana.
Abimle eve dönüşümüzde vakit gece yarısını geçmişti. Odalarımıza çekildik. Sabaha doğru bir gürültü duyarak abimin odasına gittim. Gönül'le aynı yataktaydılar.
Alçak namussuz! Nasıl söylersin bunu? Nasıl bana iftira edersin? Geberteceğim seni!
Kendine gel delikanlı. Sana düşünmek için on dakika mühlet veriyorum. İyice düşün, karar ver.
Neyi düşüneyim?
Ya bu kızla evlenir namusunu temizlersin, yahut da ben kanuni muameleye başlarım. En aşağı yedi seneye mahkum olursun.
Ya ne diye bu kızı alayım, ne diye yedi seneye mahkum olayım?
Neyse, lafı uzatmaya lüzum yok. Şimdi çık dışarı, cevabını bana on dakika sonra söylersin. Bey al...
Allah'tan korkmaz! Ne istedin benim kızımdan?
Şimdi başlarım senin kızından da namusundan da!
Dur abi uyuma, yürü, yürü abicim, yürü, yürü.
Ya nedir bu başıma gelen? Deli olmak işten değil.
Biz de akıl erdiremedik. Gül gibi nişanlım vardı. Bugün nikahınız kıyılacaktı. Ya neden yaptın bu işi?
Bir şey yapmadım diyorum size be!
Niye inkar ediyorsun? Kardeşim bile bir yatakta gördünüz.
Hiçbir şeyden haberim yok diyorum! Deli mi edeceksiniz beni? Bu işte bir iş var ama anlayamadım. Ne yapacağımı şaşırdım.
Bana kalırsa en iyisi nikah yapmak. Evlenip kızın namusunu temizledikten sonra anlaşır ayrılırsınız.
Değil ya, en doğrusu da bu.
Ben bu işi varlığından emin olmadığım şerefini kurtarmak için yaptım. Bundan ileriye gideceği aklından geçirme. Şimdi düşüneceğimiz bir şey varsa o da bir an evvel ayrılmanın çaresidir.
Her taraf polis kaynıyor. Senin gelmen ihtimaline karşı mahalleyi ablukaya almışlar.
Ne olursa olsun gitmem lazım. Gönül'ü konuşturmalıyım. Bu benim son şansım.
Delirdin mi sen abi? Mahalleye gider gitmez enselerler. Yapma.
Yıldırım nikahı, düğün, evlilik... Mahallede kimsenin yüzüne bakamaz oldum. Beni dinlemek bile istemiyorlardı. Birkaç günlük izinden sonra tekrar işe başladım.
Elif! Duyduğun her şey, her söz yalan. Acayip bir... Ne kadar çırpındıysam kurtulamadım. Biliyorum olaylar o kadar aleyhim, ne söylesem inanmayacaksın. Ama bu işte hiç suçum yok benim.
Hiçbir şey söylemesen bana daha büyük iyilikte bulunmuş olursun. Benim dünyamı yık, yok bil ne olur. Benim sana söyleyeceğim son söz, size saadetler dilemektir. Allah mesut etsin.
Elif, Elif! Ali'yi görmek için mi dolaşıyorsun burada, ha? <laughs> Geçti borun pazarı kızım! <laughs> Sür eşeğini artık Niğde'ye, yürü! <laughs> Anne! Anne! Ah, şu masumluğa bak! <laughs> Anneciğim gel bak, kim var mahallede, kim? Kim? Hani?
Amanın sevsinler, kim dolaşıyormuş kapımızda? Hoş köpeğim, hoş! Başka kapıya, hadi bakalım, başka kapıya!
Ay anneciğim, nasıl da ağlıyor, Masume'ye bak! Ağlama değmez hayat, bu gözyaşlarına. Her hatıra!